Çok özel yerleştirilmiş.
Ben de bunu ne zaman görsem Ayasofya Camii Kebir'inde hep aklıma Hazreti Meryem annemiz gelir. Hazreti Meryem annemizin hatıraları gelir.
Yani hocam şimdi kral burayı yaparken, Ayasofya'nın son halini yaparken bütün peygamberlerden kutsal, dünyada ne kadar kutsal varsa, işte Hazreti Yusuf'un yaşadığı şehirdeki sütunlar, Hazreti Meryem'in elizi, Nuh'un gemisinin parçaları efendim.
Ne kadar kutsal varsa ulaşabildiği
Şimdi Hazreti Süleyman'ı da konuşacağız da günümüze gelelim, bir 5 dakikamız falan kaldı. Şimdi hocam bir manevi savaş söz konusu, özellikle Ayasofya tamamen kapatıldığında. Mesela ben dün YouTube'daki bütün videolara falan da baktım, şöyle ne konuşuluyor, ne ediliyor. Son döneme gelebilir miyiz hocam? Ne dersiniz? 5 dakika onu konuşalım. Bir dahaki Ayasofya programımızda da kaldığımız yerden daha birçok şey var. Onlara devam ederiz. Olur mu?
çok güzel olur. O zaman bizi son dönemde yapılan bir açılış çalışması vardı.
Evet.
Fatih Sultan Mehmet Han biliyorsunuz Ayasofya'yı fethettiği zaman Latinlerin yaptığını yapmadı. Ayasofya Medresesi'ni verebilirsiniz. Bir yere Ayasofya Medresesi'ni alalım. Diğer tarafa da Ayasofya'nın drone'unu alalım kubbesinden.
Bu medrese meselesi. Şimdi hocam Necip Fazıl Kısakürek diyor ki Ayasofya açılmalıdır. Türk'ün kapanış bahtıyla beraber açılmalıdır.
Aa, şimdi siz öyle dediniz, direkt Kızıl Elma'dan konuşmak lazım ama buyurun.
Şimdi Türk'ün kapanış bahtıyla beraber açılmalıdır. Şimdi bu aslında cümle cümle gitmek lazım. Öyle derin manalı şeyler söylemiş ki Necip Fazıl Kısakürek bundan yıllarca önce Ayasofya kapalıyken bunları söylüyor. Yalnız manayı anlasak, yalnız onu yerine getirebilsek, Ayasofya'nın kapıları sabır taşı gibi çatlar, kendi kendisine açılır. Kendi öz evimizde ruh ve mukaddesat odamız Ayasofya budur. Şöyle devam ediyor. Şöyle çok ilginç şeyler var. Diyor ki mesela şöyle bir yer var söylediği sözler. Ayasofya ne taş, ne çizgi, ne renk, ne hacim, ne de bunların madde senfonisi. Sadece mana, yalnız mana. Şimdi bir sürü komplo teorisi var. Bugün bakıyorum ben sağda solda yazılanlara, konuşulanlara, söylenenlere. Tabii böyle kıyamet
Bu arada burası Uğur Bey konuşurken lütfen buraya da şey verelim.
şeycileri var.
40, 46, 47 verelim.
Kıyamet tellalları da var böyle. Mesela diyorlar ki Ayasofya'nın kapıları açıldı mı? Hani şu son açılmasından bahsediyorlar. Cehennemin kapıları açılmış oldu falan filan. Efendime söyleyeyim. Bir taraftan işte yine Ortodokslar bir gün kehanetler var böyle. Bir gün Ortodoks artık her kimse Rusya'yı mı kastediyor, kimi kastediyor? Tekrar İstanbul fetholunacak ve Ayasofya tekrar Ortodoksların şeyiyle falan filan işte açılacak, saçılacak falan filan. Ve her neyse tekrar ben Necip Fazıl Kısakürek Üstad'a dönmek istiyorum. Diyor ki yeryüzünde çok kilise, cami ve nice cami kiliseye çevrilmiştir ama böylesi tarihi şartları bakımından tektir diyor. Burası için çok bu başka bir şey diyor yani. Ve Fatih Sultan Mehmet bu hikmeti sezdi ve Ayasofya'yı İstanbul gibi misilsiz bir mahfazanın içinde güneş çapında bir pırlanta gibi zapt ve fethetti. Ve en sonunda şöyle bitiriyor sözlerini. Ayasofya açılmalıdır, mutlaka açılmalıdır diye bitiriyor.
Şu göğsümün üzerine taşımaktan şeref duyduğum bayrağımızın sadece kırmızı görüntüsü olsa bir anlamı var mı?
Yok. Sadece hilal olsa bir anlamı var mı? Yok. Ama hilalle yıldız birleştiği zaman şu görmüş olduğunuz küçük şey çok anlama gelir. Şehitlerimiz, gazilerimiz, dedelerimiz, atalarımız, anneannelerimiz, benliğimiz.
Şimdi peki bu tehdidin manası nedir hocam? Birçok kilise, camiye, cami gibi bunlar çok oldu. Ama burada yani o olursa kıyametin kapıları açılır, bu açılır falanlar.
Türkiye'deki bütün camiler kapansa Uğur Bey.
Bunlar neden bu sözler? Yani bunun sebebi nedir? Ne olabilir?
Çünkü mabetle beraber sembol yapısı daha güçlüdür. Bunun gibi. Bu bir rozettir ama siz bunun şanlı Türk bayrağı olduğunu anlatırsanız bu çok değerlidir.
Yani sembolik bir ifadesi var bunun ayrıca. Öyle mi?
Kesinlikle çok büyük sembolik ifadesi var. O yüzden Allah korusun Türkiye'deki bütün camiler kapansa Allah korusun üzüntüdür. Ayasofya kapatılırsa yıkımdır. Bu kadar kesin. Son olarak vaktimiz bitti galiba. Şunu söyleyeyim son olarak.
Evet.
Şu görüntüyü bir değiştirin lütfen. Ortaya meydana doğru getirin. Bakın şurada isimler yazıyor. Ebu Bekir. Devam edin.
Evet. Hı hı.
Gel devam edin. Ömer, Osman, Ali.
Dört halifenin.
Şimdi burada özellikle şeyi verirseniz çok güzel olur. VR görüntüsü olarak Ayasofya'nın iç kısmında verebildiğimiz bir görüntü varsa iç kısmından onu verelim. Peygamberimiz Hendek Savaşı'nda 3500 kişiler, karşıda 10.000 yakın Mekkeli müşrik.
Hı hı.
Açlık had safhada, Kureyzaoğulları arka tarafta ihanet ediyor. Zor bir süreç, hendekler kazılmış, endişe en üst seviyede. Peygamberimiz Aleyhisselam o anda bir kayayla karşılaşıyor. Kayaya her vurduğunda bir yerin fethini müjdeliyor. Ahmet İbni Hanbel'in Müsned'inde, Buhari'nin Tarih Kebir'inde anlatılan o meşhur hadis ki o yüzden Ayasofya Camii'ne girerken sizi bir hadis karşılıyor.
Evet.
لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِينِيَّ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشُ. İstanbul elbet fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, fetheden asker ne güzel askerdir diye Peygamberimiz bunu söylediğinde şurada ismi yazan adamlar var ya, adam gibi adamlar.
Evet.
Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali oradaydı. Hiçbiri demedi ki ya Resulallah karnımız aç, imkanımız kısıtlı, karşıda dağ gibi düşman, arkada hep bekleyen hainler varken sen bize Doğu Roma, koskocaman Roma İmparatorluğu'nun fethini mi müjdeliyorsun? Demedi bir tanesi. Kim derdi ki burası fetholacak ve isimleriniz onların başkentinin baş mabedi, baş saray yapısı olan mekanın kubbesinde buralanacak deseydi. Buraya her geldiğimizde ümitsizliğimize ümit olan bir yapıdır bu. Hendek Savaşı'nda peygamberin verdiği müjdenin tahakkuk ettiğini hatırlatır bize. Her şeyin bitti deyip yere düştüğü yerde kalkmayı hatırlatır bize.
Ve Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e bütün peygamberlerin izlerinin olduğu bir yapı olduğunu gördük biz bugünkü programımızda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.